Herkese merhabalar. Haz Veren Yemekler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tavuk göğüslü karnabahar yemeği yapacağız. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle bir adet karnabaharım var. beş yüz gram tavuk göğsüm var. Şöyle bir orta boy soğanımı şu şekilde doğradım. Küçük olmayacak şekilde. üç adet sivri biberim var. Şöyle bir tane küçük domates doğradım. Şimdi ben öncelikle etimi şöyle uzunlamasına doğrayacağım. Evet, tavuklarımı doğradım. Şimdi ben şöyle bir çay bardağı sıvı yağ tencereme boşaltıyorum. Ben bunu bir fırın yemeği yapacağım ama öncelikle tavukları biraz yağda çevireceğim. Şöyle soğanlarımı da ekliyorum. Evet, ocağın üstüne koyacağım şimdi. Evet, soğanlarım kavrulurken ben şöyle biberlerimi de şu şekilde doğrayacağım. Çok küçük olmayacak şekilde. Evet, üç adet sivri biberimiz yeterli olacaktır. Evet, hafif kavrulan soğanlarıma şöyle bir kaşık domates salçası ekliyorum. Tepeleme olacak şekilde. Evet, ben şimdi şöyle tavuk göğsünü boşaltıyorum içerisine. Bunları da bir iki defa çevireceğim. Şöyle suyunu bırakıncaya kadar. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ekliyorum.
Evet, şimdi bunları şu şekilde ağzını kapatıp suyunu bırakıncaya kadar şöyle kaynasın. Altını da şöyle orta derecede açıyorum. Ben şimdi karnabaharımı doğrayıp yıkayacağım. Evet, şöyle karnabaharımın sapını önce ayırayım. Evet arkadaşlar, karnabaharımı güzelce yıkayıp şöyle şöyle küçük parçalara böldüm. Çok da küçük değil. Ama siz isteğe göre daha da küçük, daha da büyük yapabilirsiniz. Evet, şimdi borcamın içerisine alacağım. Evet, şimdi bir on on beş dakika kaynattığım etimi de hiç su katmadan şöyle yanına boşaltıyorum. Şimdi karıştıracağım. Evet, şimdi bunları hafif karıştıracağım. Şöyle yavaş yavaş. Evet, borcam dar olduğu için ben karıştıramadım içerisinde. Şöyle büyük leğenimin içerisine boşalttım. Şimdi yarım tatlı kaşığı daha tuz ekleyeceğim içerisine. Çünkü karnabaharlar da tuzsuz olduğu için. Evet, burada daha rahatlıkla şöyle karıştırabildim. Şöyle fırın tepsime alacağım. Borcam biraz dar olduğu için içime sinmedi. Şimdi fırın tepsimin içerisine şöyle dizeceğim. Tavuk göğsünü pişirdiğim tenceremin içerisindeki şöyle salça yağı kalmıştı. İçine bir yarım çay bardağı su döktüm. Şimdi bunu da boşaltıyorum üstüne. İyice altındaki de silinsin diye. Evet, artık yemeğim hazır. Şimdi iki yüz derecede ısıttığım fırınıma atacağım.
Ve gerçekten çok güzel, çok lezzetli olacaktır. Evet, yemeğim fırından çıktı. İnanılmaz güzel görünüyor. İnanılmaz lezzetli olmuş. Tadına da baktım. Gerçekten enfes olmuş. Evet, karnabaharı bu şekilde yapmanızı da tavsiye ederim. Asla pişman olmayacaksınız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve ayrıca üzerine sarımsak yoğurt da ekleyebilirsiniz. Ben şu şekilde hazırladım. Ekleyerek yiyeceğiz. Evet, eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki farklı tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.